Önceki videoda ne olmuştu arkadaşlar? Bizi bir tane hapse atmışlardı Minecraft'ta. Arkadaşlar şu anda bu gördüğünüz hapis. Önceki videoyu izlemediyseniz de gidip arkadaşlar izleyin. Açıklamalara koyacağım arkadaşlar videonun linkini. Arkadaşlar şimdi biz bir tane hapse gelmiştik. Bizi bir hapse atmıştı. Demir parmaklıklardan oluşan bir tane hapse atmıştı ve buradan kaçamıyoruz. Biliyorsunuz demir parmakları kırmak, böyle hapsten kaçmak çok zor burada. Şurada bir tane adam vardı, bekçi. Az önce gitti arkadaşlar. Bakın buradan kaçmaya çalışacağız ve ondan sonra da o adamı bulacağız ve o adamı öldüreceğiz arkadaşlar. Çünkü bize o kadar şey yaptı ki o yüzden o adamı öldüreceğiz. Bakalım şimdi buradan nasıl kaçacağımızı hiç bilmiyorum. Çünkü buradan kaçmak bayağı bir zor olacak arkadaşlar. O yüzden hemen buradan yavaş yavaş bir deneyelim biz. Belki şunu kırabiliriz. Bir bakayım. Arkadaşlar buradan kaçmak oldukça zor. O yüzden hemen biz buradan kaçamayız. Ben iki dakika burada gez, birkaç dakika, birkaç saat, hatta birkaç gün burada gezinirim belki. Bu etrafları falan ararım, duvarları kazarım, bir yerleri kazarım, tünel açarım, değişik şeyler yaparım ve buradan kaçmaya başarırım. Buradan kaçmaya çalışacağım arkadaşlar. Buradan kaçmaya çalışacağız. O zaman buradan kaçtığımızda sizlerle görüşmek üzere. Bir tane sandık burada. Buldum arkadaşlar. Bunu sandığı kim koymuş, buraya kim koymuş sandığı bilmiyorum. Bakalım sandığın içinde ne varmış. Aha lan şanslıyız. Bir tane bir tane arkadaşlar elmas kazma gel ya pardon altın kazma geldi. Bunlarla bu demir kırabiliriz. Kırdık. Aa, arkadaşlar kaçıyoruz buradan. Aha. Şimdi gelsinler bakalım, kaçıyoruz. Arkadaşlar bu arada Yavuz yok. O gelmek istemedi çünkü. O yüzden bir tane iskelet var burada. Aha ölüyor. Aha öldürdük. Arkadaşlar iskeleti öldürdük. Şimdi arkadaşlar bize defter hafta getirip bu adamı bulmaya çalışacağız. Çünkü o adamı ben göstereceğim arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar. Şimdi bu ne lan? İlkten de tabela koymuş adam. İlkten tabela koymuş. Bu da her yere tabela koyuyor. Hay sen yu ha ha ha. Merhaba. Sen ne lan? Arkadaşlar adam Türkçe yazmış. Yarı Türk yarı İngiliz herhalde. C yazacaktı herhalde. Sen sen. Neyse hay sen yu ha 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 diyor. Sen yu ne alakaysa arkadaşlar. Şimdi biz buradan gidelim. Bu arada değişik bir ses çıkıyor. Aa burada bir meşale var.
Ah. Arkadaşlar. Burada meşaleler var. Herhalde yine bize meşalelerle işaret bırakıyor. Bir dakika. Lan bir yere geldik. Meşale var yine. Bu ne? Değişik bir şey yapmışlar. Allah Allah. Ben de anlamadım. Bak her yerde find me yazıyor. Şurada da şurada ne yazıyor? Find me ünlem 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 ünlem. Find me yazıyor. Burada find me find me find me her yerde find me yazıyor. Adamı bulduk arkadaşlar, bakın. Bu kılıçta da find me yazıyor. Mesela bakın. Bu kılıcın adı da find me, yani beni bul demek. Biz zaten bu gizemli hikayeyi buradan başlamıştık. Bir tane ormanda değişik bir sandık bulduk ve böyle bir elmas çıkmıştı. Beni bul yazan bir elmas. O adamı kaç bölümde araştırıyoruz. Ve bakın meşaleler buraya kadar geliyor. Burada değişik bir yapı var. Kaleye benzeyen değişik bir yapı. Herhalde kale burası. Etrafında bir şeyler var mı? Bir dakika şuraya kazayım bir. Etrafında bir şey yok arkadaşlar. Dümdüz kale. Herhalde içerisinde saklanıyor adam. Arkadaşlar geldik içerisine. Kalenin üst katları birazcık delik deşik ama hiç kimse yok burada. Hiç kimse yok. Arkadaşlar hiç kimse yok burada. E bu, burayı ne koymuşlar ki? Ki bir yerde yok. Gizli bir yer. Aa, bir dakika lan. Aha. Bak birazcık şeyli bir yere koymuş. Bak bak bak. Yine bir tünele iniyoruz. Hep de tünele iniyoruz arkadaşlar. Önceki videoda tünele inmiştik. Bak. Bak gördünüz mü? Değişik yerlere koymuş yine. Herhalde buraları kesin bir yere kazacağız herhalde gideceğiz. Enteresan. Burada niye tablo var acaba? Burada gizli bir yer olamadı. Bir dakika arkadaşlar, ben şu tabloya bir basayım. Yok bir dakika. Şunu al. Tabloya bastığımda bir şey olmuyor. Bir şey olmuyor tabloya bastığımda. Gizli yer koydu ama buraya kesin buraya şaşırtmak için yapmıştır. Adamlar başka bir yerden gidiyor. Şurada bir düğme falan olması gerekiyor. Her yere basalım. Belki gizli bir yer koymuştur. Oradan gideceğiz arkadaşlar. Ben biraz buraları bir deneyeyim. Allah Allah ya, hiçbir yerde gizli yer yok. Yeri taradık, yok. Nerede olabilir? Acaba arkadaşlar alt kata mı gizli bir yer koydu? Bir dakika, ben bir o şey çerçevesini çok merak ettim. Bu çerçeve ne işe yarıyor? Bunu böyle basınca olmuyor. Kıracağız mı acaba bunu?
Bir de bakın arkadaşım böyle arkasına odun koymuşlar niyeyse. Kırdık, hiçbir şey olmadı. Bir yere falan mı basacağız şimdi? Yok. Buraları mı kazacağız, ne yapacağız? Anlamadım ki. Adam da tuzak koyup duruyor. Gizem koyup duruyor adam da. Ne yapacağız şimdi? Burada bir delik var. Belki buradan gidiliyor olabilir. Bilmiyorum. Ama bana sanki buradan gidiyor gibi şüpheli geldi. Bakın zaten biz bu merdivenden gelmiştik. Acaba şu şuraya odun koymasının nedeni fa- farklı mı? Çünkü buraya odun koymuş. Lan burada bir şalter var. Bulduk. Üstüm zekanın sayesinde bulduk arkadaşlar. Buraya bir şalter koymuş adam. Herhalde burası şurayı ya da burayı açıyor olabilir. Bu şalter nereye gidiyor? Bir yere gidiyor arkadaşlar. Herhalde bu şalterde gizli yeri bulacağız. Nereye açtı? Buraya mı? Yok. Burayı mı açtı? Evet, açıldı arkadaşlar. Şimdi gidelim. Biraz gezelim burada. Baksanıza mağara ne kadar büyük. E arkadaşlar bitti. Ya yine mi yerlere gizem koydu ya? Bu adam da hep gizem koyuyor. Bir türlü ortaya çıkmıyor. Bir tane mağara yapmış. Bir de bakın arkadaşlar. Acaba buranın etraflarında mı değişik şeyler var? Ben bu etrafları gezeyim arkadaşlar. Şöyle. Yani <clears throat> burada tek fa pek fazla değişik şeyler yok. Ben öyle görüyorum. Yani. Arkadaşlar burada çok değişik şeyler yok. Nerede ya o zaman bu? Acaba buranın altında filan mı? Allah Allah ya, adamı bulamadık gitti. Buraları mı kazacağız, ne yapacağız? Nereye gitti bu da? Ben de odunu kazmayla kırmaya çalışıyorum ya. Evet. Kesinlikle orada yine gizli bir yer koymuştur. Biz bir daha inelim. Bakın. İlk başta geldik, burası kapalıydı. Burası açık değildi. Ben dedim adam gizem yapmıştır kesinlikle dedim. Burayı kırdım, şalter çıktı. Çok enteresan bir durum. Benim zekam sayesinde. Buranın arka altına piston koymuştur. Öyle değişik bir sistem yapmıştır, ben biliyorum. İleri gidelim arkadaşlar birazcık. Şuralara da bakınalım. Şuralara dokunalım arkadaşlar. Lan bir yok, biri geçti lan oradan. Cidden arkadaşlar, gerçekten. Gerçekten. Gerçekten biri geçti oradan. E gitti. Oradan biri geçti. Aha, kapı var. Demiştim burada bir olaylar var diye. Biz bu buraya girmemiştik. Şeye gelmiştik. Burada bir kapı var. Açsam mı acaba? Herhalde adam buraya girdi. Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Bismillah. Lan burası neresi? Lan burada bir golem var.
Lan. Adamı bulduk. Adam bize kafa sallıyor. Şş, adam. Adam bizi öldürecek arkadaşlar. Adam. Şş. Arkadaşlar adamı bulduk. Adam Golem skinli bir tane ee, adammış. Golem skinli bir tane e, Elmen diye bir tane adammış arkadaşlar. Kafa sallıyor bir de. Sen kimsin lan? Kaç bölüm? Aa! Lava düştüm. Hayır. Hayır. Tekrardan pembe eve geldik. Bakın öldük. Ben yeniden doğa bastım. Pembe eve geldik. Burası pembe ev bizim. Pembe evimiz. Bilenler vardır. Arkadaşlar orada adam bir tane mavi değişik cisimli şey attı. Ben de ileri biraz gittim. Lava düştüm, öldüm ondan sonra. Ee, tekrardan doğa basınca da evimize geldik. Adamı sonunda bulduk arkadaşlar. Adamı sonunda bulduk. Sonunda o adamı bulduk. O bölgeye tekrardan gideceğim. Zaten o bölgenin konumu var bende arkadaşlar. Ölmeden önce almıştım. O konuma tekrardan gideceğim ve o adamı öldüreceğim. O adam görecek. Bakın.